İşte karaciğeri sadece 3 günde temizleyen kür. Kaybolmadan önce bu videoyu kaydedin. Başlamak için sadece bir tane pancar alın. Pancar antik çağlardan beri mükemmel bir kan ve karaciğer temizleyicisi olarak bilinmektedir. Pancarı soyup küçük dilimler halinde doğrayın. İkinci malzememiz havuç. Havuç A, B, C, E ve K vitamini açısından zengindir. Bunlar karaciğer fonksiyonuna faydalıdır. Havuçları soyup küçük dilimler halinde doğrayın. Bir parça zencefil alıp soyun ve küçük parçalar halinde doğrayın. Daha sonra bir limon alıp suyunu sıkın ve son olarak birkaç dal maydanoz ekleyip tüm malzemeleri 300 mililitrelik su ekleyip blenderdan geçirin. Ve bir süzgeç yardımıyla süzerek sabahları ve akşamları içerseniz sadece 3 gün içinde vücudunuzu ve karaciğerinizi temizleyebilirsiniz. Bu mükemmel karışımı beğendiyseniz sayfamı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.